Ya şimdi isim vermeyeyim ama çok iyi bir Galatasaraylı yayına girmeden önce Uğurcan'ın transferiyle ilgili olarak şöyle bir yorum yaptı. Biz yerli kalecilerle performans bulamadık. Yani bir türlü diye. Tabii o tercihe bağlı aslında.
Kimdi abi bu yerli kaleciler? Mehmet vardı mesela. Biliyorsun.
Öyle bir yorum yapmıştı. Şimdi ismini <laughs> vermeyeyim ben.
Şey vardı.
Ama Uğurcan'ı başka bir yere koymak lazım.
Kocaelispor'dan alınan. O zaman Türk kalecileri iyi değildi. Yani onu da ayırdığına varmak mesela. Diyorlar ya uzun zamandır yabancı hocalarla şampiyon olunmuyor. Zico gibi bir hoca getirmedi ki Fenerbahçe. Böyle ekibiyle, oyuncularıyla, bir telefonuyla işte Roberto Carlos gelsin. Savunmaya Brezilya'dan bizim işte Edu var hemen alırız sorun yok falan. Yani Zico arıyor. Zico bile aramıyor yani. Zico istiyor sizi falan. Ha, hemen geliyorum. İlk uçağa bilet aldım konuşurken falan filan aldım. Öyle yani isimler. Ya onu getirmedi ki. Şimdi Türk kalecide de abi o zaman yoktu ki. Dediği zaman Türk kalecilerle Galatasaray'ın yüzü görmedi dediği zaman milli takımımızda kaleye kim geçmesin? Yani kim geçerse aman o geçmesin de. Niye? Çok kötü. Şimdi kaleye kim geçerse bizimki niye geçmiyor kardeşim? Bizim kaleci de çok iyi diye mesela hani Avrupa Şampiyonası'nı hatırla.
Polemik oluyor.
Altay mı geçecek, Uğurcan mı geçecek? Uğurcan orada da var. Uğurcan'ı övmek için öbür Türk kaleciyi adam diyor ki sıfır, çöp diyor. Öbürü bizim kaleci oynasın, Uğurcan çöpü geçmesin diyor. Ben demiyorum o diyor. Şaşırmış yani, anlatabiliyor muyum? Türk kaleciliğin altın dönemi. Hiç bu kadar iyi Türk kaleci bir arada olmadı. Bak diyorum İrfan Can Eğribayat eskiden olsa 100 kere milli takımımızda oynardı. Siz kaleciyle ilgili soru işaretiniz var da benim çıtam çok düşük yani o konuda hani.
Ya düşünsene. Bak. Bak. Şimdi bugün
Ben ilk gittiğim milli maçta İngiltere'den kaç gol yedik sayamadım. Maç bitti biz hala gol yiyorduk hocam yani. Abdülkerim abi anlatsın.
bak şimdi şöyle bir gerçek var. Muslera zaten istikrar abidesi. Yani bugün Florya'ya heykeli dikilecek adam.
Tabii ki.
Bana göre sadece Galatasaray'a değil Türkiye'ye gelmiş geçmiş en faydalı, en iyi, en karakterli oyunculardan bir tanesi. En başarılı kalecilerin başında gelir yani. Birincisi diyebilirim ben. Altay ve Uğurcan performanslarıyla aslında daha geçen sezon ya da ondan önce daha iyi olmalarına rağmen bak bugün bizim Uğurcan'la Altay'ın performansından bahsetmiyoruz.
Bahsetmiyoruz evet.
Kalede Valerien Ismael'in düşünmediği Şenol Hoca ile beraber görev almaya başlayan Mert bugün ikisinin önüne geçti ve milli takım kalesine geçti.
Mert Günok evet. Ve böyle takımı böyle küme düşen Ertaç. Öyle değil mi abi?
Ve Ertaş.
Düşmedi mi?
Evet. Tabii tabii.
Abi ne kadar mesela Günay Güvenç ne kadar iyi bir kaleci.
Tabii. Şimdi o yüzden Uğurcan'ın ve Altay'ın bu sezonki performansı hiç iç açıcı değil. Bunu sadece beraber oynadıkları oyuncular veyahut da takımın genel performansına bağlamamak lazım. Onların da direkt performansları da hiç iyi değildi.
Bak Türk kalecilik tarihi üçe ayrılır.
Kötüydü yani.
Muslera geldikten sonra tekrar yükselişe geçti. 2011'den itibaren.
Bu şimdiki böyle Türk kalecilerle Muslera'nın meslektaş ilişkisi çok takdire şayan biliyorsun. Onlar hani bir mühendis balosu, işte doktorlar gecesi falan vardır ya onun gibi yani. Kaleciler bir araya geldiği zaman onlar futbolun dertli insanları abi. Kimseye yaranamıyorsun sonuçta gördüğün gibi. Tek golle böyle kova oluyorsun. Öbür türlü santrafor 5 tane kaçırıyor, bir tane atıyor. Kral be işte. Senin kaleci 5 tane 90'dan çıkarıyor, bir tane yiyor kova herif. Ya çünkü futbol severin bakış açısı bu. Yapacak bir şey yok. Yani böyle.
Doğru.
Böyle. Bir de şey dönemi vardır işte.
Galatasaray
Schumacher'le Simovic geldi de Türkiye'de. Bak mahalle maçlarında çocukken kimse kaleye geçmek istemezdi, hatırlıyor musun? Sen tabii ordu evinde belki emir komuta rütbeler sen kaleye geç deyince olabilir. Çocukların ilişkisini bilmiyorum ama bizde kimse geçmezdi Schumacher gelene kadar.
<laughs> ben kaleye geçtiğim oldu. Çok geçtim ben kaleye.
İyi aferin geçeceksiniz tabii.
Tabii.
Komutan ne derse o.
<laughs>
Şey diyeceğim. Oğlum beni santrafor oynattı böyle emir komuta zinciriyle böyle bir şey olabilir mi?
Sen askerdeyken.
Dedi ki Pascal Nouma'sın sen dedi. Aman efendim falan. <laughs> Yani arkadaşım bir arayıp sorayım nasıl oynanıyor bu öğrenelim falan. Neyse söylemek istediğim kimse kaleye geçmek istemezdi abi. Kimse kaleci olmak istemezdi. Çünkü milli takımımız her maçta eyvah kaleye kim geçecek? Hep fark yiyorduk. Kaleciler hep. Sonra Rüştü Engin ikilisi, Engin İpek o da aslında 80'lerden kalma bir kaleci. Türkiye Kupası kazanıyor da Sakaryaspor'la.
Tabii.
Önce Beşiktaş'a geliyor.
Evet.
Sonra ta ne zamana kadar oynuyor? Niye? Çünkü kalecilik kıymetleniyor Schumacher, Simovic ikilisinden sonra. Muslera'dan sonra en yüksek seviyesine çıktı Türkiye kaleci. Bir de şey Yasin Özdenak dönemi var. Gökmen abinin kardeşi efsane.
Evet.
İşte Amerika'da Kozmos'a gidip Pele ile oynayan kaleci var. Onun gidişinden sonra mesela ligde kalecilik çıtası düşüyor. Milli takımımız yani 5-6 yıl sonra bir kaleci bulamaz oluyor milli takım kalesine falan filan.
Doğru.
Saatlerce antrenmıyor kalecilik.
Galatasaray'ı şöyle bitirelim istersen.
Programı bitirelim. Şampiyonluğa.
Ya Fenerbahçe ile ilgili de bir değerlendirme yapalım.
Ha sen yine böyle sesleniş yapacağım ama bir haftaya var programımız.
Yok, var var, haftaya da var da.
Haftaya kalsın, o çok güzel olur.
Sıcağı sıcağına Ali Bey'in bu kongre süreciyle ilgili yaptığı bir açıklama var ya, en azından onunla ilgili yok yarım saat değil.
En az yarım saat daha buradayız yani peki.
Şöyle Galatasaray ile ilgili şunu da vurgulamak isterim ben. Şimdi Beşiktaş'ın 100. yıl şampiyonluğunda 2002-2003 sezonundaki derbi performansları, skordan bağımsız söylüyorum yalnız. Bu yani yapmak istediğim yorum skordan tamamen bağımsız. Bütün derbilerde Fenerbahçe'ye ve Galatasaray'a karşı olan hem skor hem de oyun olarak çok çok iyiydi. O sezon bütün derbilerin en başarılısı Beşiktaş'tı Lucescu döneminde. 2011-2012 döneminde Fatih Hoca ile beraber o iki sene üst üste şampiyonluk vardı ya, o dönemde Galatasaray'ın derbi performansları çok çok iyiydi. Fenerbahçe'de Zico dönemindeki bir sezonda derbi performansları çok önemliydi. Ama son yıllarda bahsetmiş olduğum bu örneklerle beraber Galatasaray'ın bu sezonki derbi performanslarının yeri bence çok daha ayrı.
Şimdi Fenerbahçe'ye karşı iki maç, ikisinde de taraftarı, yani Fenerbahçe taraftarını en ufak bir şekilde ya biz bu maça ortak oluruz, biz bu maçı kazanırız mesajı verdirmedi. Beşiktaş'la ilk oynadığı derbide aynı şekilde tamamen sürklase etti. Maçı bitirdi. Muazzam bir oyunla başlangıcı ve bitişi. Belki son bölümlerde Beşiktaş hani beraberlik golü atacak olsa dahi bütüne baktığında muazzam bir oyun vardı. Trabzonspor'la berabere kalmış olduğu maçta dahi yine kazanabilecek durumdaydı. Oyunu daha fazla istediği gibi yönlendiren Galatasaray'dı. İkinci maçı zaten kazandı. Bir tek Beşiktaş maçının, ikinci Beşiktaş maçının 20 dakikalık bölümünde de yine işler aslında Galatasaray'ın istediği gibi gitti. 1-0'da öne geçti. Sonraki 70 dakikalık bölümü bir kenara koyarsak eğer, bütüne baktığımızda son yılların en çarpıcı derbi performanslarını gördük. Muazzamdı. Çok çok iyiydi. Ve her bir derbinin bazen 11 üzerinden, bazen oyun anlayışı üzerinden, bazen hocanın müdahaleleriyle birlikte farklı bir yere koyulması gerektiğini düşünüyorum. Son yılların en çarpıcı derbi performanslarını gördük. Onunla da bitirmek istedim Galatasaray bölümünü.
Beşiktaş mesela bir dahaki sezon şampiyonluğun daha büyük adayıysa bu sezonki Beşiktaş'a göre o da Galatasaray karşısında gösterdiği son derbi performansı kriterinden.
Evet, 70 dakikalık bölüm değil mi? 20. dakikadan sonraki Beşiktaş'ı
Yani o Galatasaray'a reaksiyon vermek derbide önemli bir kriter futbol sever için.
Beşiktaş'ın Fenerbahçe Kadıköy'de yenmesi de yani mesela sezonun olayı bence.
Herhalde canım, onu saymıyorum zaten. Hani Fenerbahçe derbilerde zaten sezonu neredeyse boş geçti ya.
Sezonun en çarpıcı olayı bence o. En çarpıcı.
En çarpıcı maçı diyorsun.
En çarpıcı maç.
Kadıköy'de 10 kişiyle yenmesi.
Evet.
Ya bir şey ilk kez oluyorsa çok çarpıcı olur ya. Daha önce de yendi ya. Hani insanların hakkında öyle kalıyor. Hani mesela
Şey mi diyorsun, 4-3'lük Panko, ondan mı bahsediyorsun?
yok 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 ya Larin atıldığı zaman.
Daha önce yendi.
Yakın zamanda oldu ya Beşiktaş şampiyon olduğu zaman. Larin atıldı.
Evet.
İkinci yarının başlarında.
Yine aynı şekilde kazandığı maç.
Öyle oldu ya.
Ama bunun hikayesi biraz daha farklıydı diye düşünüyorum ben ya.
Ensakala falan gol atmıştı. Ama o sezon şampiyon da oldu ya sonunda. Mesela Ensakala gol attı yani, anladın mı? Bence Fenerbahçe o sezonki kadar kötü değildi bu arada bu sezon toplamında. Onu da söyleyeyim. Son 2 ay 3 ay ki oyun düşüşü eyvallah, oyun kalitesi düşüşü de. Yani sezonu da çok iyi başladı. Fenerbahçe o sezona hiç öyle çok iyi de başlayamamıştı. Ya zaten ilk maçlardan bir tanesi değil mi sezonun ilk yarısındaydı abi. Necip stoper, Montero stoper.
Evet, evet. Tabii tabii.
Ensakala sol açık olarak oyuna girip gol atıyor. Larin Bey gereksiz ikinci sarı görüyor.
Yine benzer kırmızılar, dakikalar birbirine benzerdi.
Yani bu Beşiktaş kadrosu da, bu Beşiktaş'ın kadrosu daha iyi sanki ya.
Daha iyi ama yani o maçta 1-0, ikinci penaltı 2-0 olacak.
Yani şimdi Redmond mesela. Ha tabii şey var.
Onu diyorum ben. Maçın gidişatı açısından.
Sakallı liberal arkadaşın yani Serdar Ali Çelikler'in İngiliz Atıf diye değersizleştirmeye çalıştığı bir oyuncu var yani. Ben o oyuncuyu zaten çok değerli buluyordum. Ben o yüzden çok şaşırmadım. Bence N'Sakala'nın golüyle derbi kazanma 10 kişi, o daha büyük iş yani.
Yani şimdi çarpıcı açısından
Daha çarpıcı yani. Hani
sezonun kırılma maçlarından birisi olabilirdi. O kırılma maçında Galatasaray kazandı mesela. İlk yarıdaki Beşiktaş 2-1 kazandığı maç.
bence sezonun en çarpıcı maçı Galatasaray'ın Başakşehir'i 7-0 yenmesiydi.
Skor olarak.
Bir şampiyon bir şampiyon hiç böyle yendi mi? Hayır abi, bir de yani skor dışında bir 10 dakika daha olsa gidiyordu. 10-0'a doğru gidiyordu yani.
Giderdi, evet giderdi.
Ayrıca böyle sezonun en klas asisti de o maçta yapıldı.
Topuk pası.
Icardi topuk pasıyla Guti'yi anımsatan şekilde Kerem'e yaptı asisti.
Ya ben neden Beşiktaş derbisini ön plana çıkardım?
Ya tabii reyting açısından da
Çünkü yo şu reyting değil. Hatırla 3 maç puan kaybetmişti Galatasaray. Arka arkaya ve en son Kayserispor maçı. Okan Hoca'nın üzerinde tartışmalar iyice büyümüştü. Bir puan kaybı halinde bir tek Fatih Karagümrük'ü yenmişlerdi çünkü. Sonra akabinde Beşiktaş derbisi kazanılınca herkesin şöyle bir şeyi vardı ya, Dünya Kupası arasına eğer bu iki maçtan birini kaybederse ya da ikisini kazanamazsa Galatasaray'da hoca değişikliği olur. Bugün taraftar ne kadar Okan Hoca'yı destekliyorsa o gün eleştiriyordu da. Bu işin gerçeği. Tweetleri sildirdi. Sildirdi. O gün ne yazan varsa onların hepsini sildirdi Okan Hoca. Yani siz de erkenden yazdınız, beni gönderdiniz, onu bunu getirdiniz.
sileceğin tweet'i yazmamak <laughs> bence daha iyi değil mi ya?
<laughs> Sildirdi. <laughs> Sildirdi.
Sence daha iyi değil mi? Bence daha iyi yani. Yani sileceksen yazma babaya.
Ya futbolun sonuçta işte görüyorsun. Bak Dünya Kupası öncesinde Jesus neydi? Şimdi Fenerbahçe taraftarı aman gitsin ya gitsin gitsin diyor mesela.
Benim için o zaman neyse şimdi de o. Çok iyi teknik direktör.
Anladın mı?
Çok hatalar yapmış olsa da Fenerbahçe seslenişine başlıyorsan,
Dede diyorlardı abi. Şimdi aman dede bizden uzak dur diyorlar yani.
dedeler bir ara çok popüler oldu da sonra popülerliklerini kısa sürede kaybettiler.